Altın fiyatlarındaki dalgalanma sürerken uzmanlar yatırımcılara panik yapmamaları konusunda uyarıyor. İşte gram altın ve gümüş için yıl sonu beklentileri ve güncel piyasa verileri. Altın, yatırımcıların güvenli liman olarak gördüğü bir yatırım aracı olmaya devam ediyor. Ancak son dönemdeki dalgalanmalar yatırımcıların kafasını karıştırıyor. Özellikle gram altın fiyatlarındaki iniş çıkışlar alım-satım kararlarını zorlaştırıyor. Uzmanlar bu tür dönemlerde panik yapmamak ve rasyonel kararlar vermek gerektiğini vurguluyor. 3 Eylül 2025 itibarıyla gram altın saat 14.35 itibarıyla 4695 Türk Lirası seviyesinde işlem görüyor. Çeyrek altın ise saat 14.36 itibarıyla 7677 TL'den fiyatlanıyor. Altının ons fiyatı ise saat 14.52 itibarıyla 3546 dolar civarında seyrediyor. Bu rakamlar piyasanın dinamikliğini ve anlık değişimlere açık olduğunu gösteriyor. Altın piyasasında belirsizlikler devam ediyor. Yatırımcıların panik yapmadan, bilgi sahibi olarak ve uzman tavsiyelerini dikkate alarak hareket etmeleri gerekiyor. Gram altın ve diğer altın türleri için yıl sonu tahminleri de dikkate alınarak kişisel yatırım stratejileri oluşturulmalıdır. Unutulmamalıdır ki altın yatırımı uzun vadeli bir perspektif gerektirir ve sabırlı olmak önemlidir. Altın fiyatlarındaki rekor serisi hız kesmeden devam ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, gram altında 5000 Türk Lirası seviyesinin artık görülebileceğini belirterek yıl sonunda 6500 TL'ye kadar yükseliş ihtimaline dikkat çekti. Altın piyasasında yükseliş trendi sürüyor. TGRT Haber canlı yayınına katılan altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, gram altının 4600 TL'yi aşarak tarihi seviyelere ulaştığını, ons altının ise 3500 dolar sınırını geçtiğini söyledi. Sarı, gram altında 5000 Türk Lirası yolculuğu başladı. Bu yükseliş daha yeni başlıyor ifadelerini kullandı. Sarı, ons altında 3750 dolara kadar çıkış beklentisinin bulunduğunu, bu ivmenin gram altına da güçlü bir şekilde yansıyacağını belirtti. Yıl sonuna kadar gram altında 60006 500 Türk Lirası bandının görülmesinin olası olduğunu ifade etti. Altının düşüşe geçmesi için Fed'in faiz indirimi sürecini ertelemesi ya da Rusya-Ukrayna hattında barışa yönelik somut adımların atılması gerektiğini söyleyen Sarı, mevcut durumda altının yükselişini sürdürdüğünü belirtti. Altın piyasaları, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz indirimi sinyalleri ve zayıflayan doların etkisiyle yeni zirvelere ulaştı. Yurt içinde gram altın 4673 Türk Lirası ile tarihi seviyesini görürken, çeyrek ve Cumhuriyet altını da yükselişini sürdürdü. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın için 5000 Türk Lirası hedefini işaret ederek yatırımcıları dikkatli olmaları konusunda uyardı. Ons altın, Salı günü 3490 doların üzerine çıkarak tüm zamanların rekorunu kırdı. Altın, Fed'in faiz kararlarına yönelik indirim beklentileri ve zayıflayan doların etkisiyle yükselişe geçti. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon rakamlarının beklentilere paralel gelmesi Fed'e parasal genişleme alanı sağladığı şeklinde yorumlandı. Fed toplantısında 25 baz puanlık bir indirim olasılığının yaklaşık %90 olduğunu ifade ediliyor.
Yatırımcıların ve tüm piyasaların gözleri faiz kararlarını da etkileyecek bu haftaki Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam raporunda. Değerli metale yönelik güvenli liman talebi, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın bağımsızlığına ilişkin devam eden endişeler ve Başkan Donald Trump'ın tarifelerini çevreleyen belirsizliklerle değerli metal destekleniyor. Ons altın piyasalarında devam eden rekor serisi gram altın fiyatlarını da yukarı yönlü destekledi. Gram altın bu sabah %0,61 artışla 4673 TL'yi test ederek tüm zamanların rekorunu kırdı. İslam Memiş ons altında yükselişin Kasım ayına kadar devam edeceğini ifade ederek hedefin 3440 dolar olduğunu açıkladı. Memiş, altın tahminini radarımızda 3500 dolar seviyesi yine kalmaya devam edecek sözleriyle açıkladı. Memiş açıklamalarına şu sözlerle devam etti. Elinde altın bulunduran yatırımcı arkadaşlarımızın eğer nakite ihtiyacı yoksa beklemeye devam etmesi gerekiyor. Düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var. 3368 dolar direnci kırıldı. Devamında 3440 dolar direncini takip ederiz ve 3368 dolar destek seviyesi oldu. Memiş canlı yayınında altın piyasalarını değerlendirerek 4650 seviyesi yukarı yönlü kırıldığı zaman bu sefer dolar kuru devreye girer. 4700, 4755 bine kadar kapılar açıldı. Kritik eşik 4500 lira seviyesiydi. 5000 lira seviyesinin önü açıldı dedi. Gram altın, Fed'in Eylül'de faiz indirimi yapacağı beklentisi ve dolar endeksindeki zayıflama sayesinde rekor tazeledi. Küresel piyasalar, başta Fed olmak üzere merkez bankaların para politikası kararlarını yakından izliyor. Para piyasası fiyatlamalarına göre Fed'in Eylül'de %88 olasılıkla faiz indirimi yapması bekleniyor ve yıl sonuna kadar iki kez daha indirime gidilebileceği öngörülüyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altındaki yükseliş trendinin Kasım ayına kadar devam edeceğini ifade etmiş ve yeni hedefi 4650 Türk Lirası olarak açıklamıştı. Ancak gram altın bu seviyeyi aşarak beklentilerin üzerine çıktı. Analistler, Fed'in faiz indirimi ihtimali ve doların zayıflamasının altın ve diğer kıymetli metaller üzerinde güçlü bir destek oluşturduğunu belirtiyor. Altın fiyatları son günlerde rekor üstüne rekor kırıyor. Piyasalardaki hareketlilik, özellikle Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Fed, 17 Eylül'deki toplantısında faiz indirimine gidebileceği beklentisi altın fiyatlarını yukarı taşıyor. Ekonomist Devrim Akyıl, Sözcü TV'de yaptığı açıklamada, Eylül ayının altın ve diğer güvenli liman yatırımları için dikkat çekici bir dönem olabileceğini belirtti. Gram altının Eylül-Kasım döneminde 5000 liraya ulaşabileceği öngörülüyor. Fed'in faiz politikası küresel piyasalarda belirleyici bir rol oynuyor. Akyıl, Fed'in her faiz indirimi altına olan talebi artıracak. Altın, gümüş ve platin gibi güvenli limanlar öne çıkacak dedi. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı Donald Trump'ın Fed'e yönelik müdahaleci tutumunun faiz indirimlerini hızlandırabileceği ve bu durumun altına destek sağlayabileceği belirtiliyor. Rusya-Ukrayna savaşı gibi jeopolitik gelişmeler de altın fiyatlarını güçlendiren unsurlar arasında. Kur korumalı mevduattan KKM, çıkan paranın bir kısmının altına yönelmesi bekleniyor. Akyıl, yurt dışı borsalarda yaşanan şişkinliğin düzeltme hareketine yol açabileceğini, bu süreçte altın ve gümüşün güvenli sığınak olacağını vurguladı. Ancak kısa vadeli piyasa çöküşlerinde geçici geri çekilmeler olabileceği uyarısında bulundu. Japonya'nın olası faiz artırımı ise piyasalarda sert dalgalanmalara neden olabilir. Akyıl, Eylül çok enteresan bir ay olacak. Altın, 9-10 yıllık döngüde yükselişini sürdürebilir diyerek yatırımcıları uyardı. Altın, küresel belirsizlikler karşısında değerini korumaya devam ederken, uzmanlar Eylül ayındaki gelişmelerin piyasalarda yeni zirveler getirebileceğini öngörüyor. Altın piyasasında yaşanan gelişmeler yatırımcılar tarafından büyük bir merakla araştırılmaya devam edilirken detaylar dikkat çekti. Yatırımcılar altın piyasası kadar uzman isimlerin yorumlarını da yakından takip etmeye devam ederken, uzman isimden gelen açıklamada altın fiyatlarının 6500 Türk Lirası olabileceği ifade edildi. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı'nın gram altın tahmini yatırımcıların dikkatini çekti. Sarı, gram altının o tarihte 6500 liraya kadar dayanabileceğini ifade etti. Peki altın fiyatları ne kadar olacak? Türkiye'de yatırımcıların en çok tercih ettiği yatırım araçlarından birisi de altın olurken, altın piyasasına ilişkin dikkat çeken açıklamalar gündeme geldi. Altın fiyatlarının ne kadar olacağına yönelik detaylar pek çok kişinin dikkatini çekmeye başladı. Sarı, ons altında 3500 dolar seviyesinin üzerine yerleşme çabasının sürdüğünü, gram altında ise 5000 TL'nin yolunun açıldığını belirtti. Son haftalarda gram altında rekorların görüldüğünü hatırlatan Sarı, 4600 Türk Lirası seviyesinin aşıldığını ve ons altının 3500 dolar sınırını geçtiğini ifade etti. Sarı, doların tahvil piyasasından çıkışı ve doların değer kazanmasının altın fiyatlarını desteklemeye devam ettiğini vurguladı. Şirin Sarı, yıl sonuna kadar gram altında 6.0006 500 Türk Lirası bandının görülebileceğini söyledi. Altının geri çekilmesi için Fed'in faiz indirimlerini ertelemesi ya da Rusya-Ukrayna hattında olumlu gelişmeler yaşanması gerektiğini söyleyen Sarı, mevcut durumda yükseliş trendinin yeni başladığını ifade etti.